Öğreneceğiz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Ee, ilk önce buradan e, herhangi bir şeyi seçebilirsiniz. Ben şöyle alttan kalbi almak istiyorum. Şöyle. Bu kalbi aldınız ve tıkladınız üstüne. Üstüne tıkladıktan sonra bunun rengi kahverengi. Buradan böyle kalp diye bir yazı çıktı. Burada katı ve delik yazıyor. Ee, biz katıya tıklıyoruz renk değiştirmek için. Burada istediğiniz gibi istediğiniz her renge dönüştürebilirsiniz buradaki şeylerden. Ve ayrıca buna da kalmıyor. Şeffaf da diyebiliyorsunuz. Ve ayrıca şeffaftan çıkmak için buna tekrar şeffafa tıklıyorsunuz. Ve ayrıca e, bunun kopyasını mesela farklı bir renk yaptık diyelim ki kırmızı mesela. Sonra bunları birleştirdiğimizde ikisi de aynı renk oluyor. İkisinin de normal her renklerine dönmeleri için yine katıya tıklıyoruz. Buradan çok renkli diyoruz. İkisi de normal renklerine döndü. Gördüğünüz gibi. Ve ayrıca bunda da kalmıyor. Özel özele tıklayıp renk değer yani özelden buradan istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Şöyle şeffaftan ikisini de şeffaf yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.